Hey guys, ben Ege, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda WandaVision'ın beşinci bölümünden size bahsedeceğim. Quicksilver'ın nasıl Marvel sinematik evrenine katıldığını ve bundan sonra neler olabileceğinden size bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk üç bölüm bence sıkıcıydı. Kubbenin içinde geçiyordu. dördüncü bölüm ile birlikte kubbenin dışına, yani Hex'in dışına çıktık. beşinci bölüm ile birlikte hem Wanda'nın gerçekliğini izledik, hem kubbenin Hex'in dışındaki olayları izledik, hem de ikisinin kesişim anını izledik. İlk olarak içerideki olaylardan, yani Hex'te Wanda'nın gerçekliğinde yaşanan olaylardan size bahsetmek istiyorum. Bölümün başında Wanda'nın güçlerinin çocuklar üzerinde bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Ve bence dizinin en gizemli karakteri olan Agnes geliyor, bebekleri kucağına almak istiyor ve Vision izin vermiyor. Ve Agnes Wanda'yı dürterek bu sahneyi baştan alalım mı diyor. Yani bu bölüm ile birlikte Agnes'in olayların farkında olduğunu, Wanda'nın telepatik güçleriyle etki altında olmadığını ve kendi isteğiyle oyunu bozmadığını ve ilerlediğini gördük. Çünkü Wanda da onun yanında güçlerini çok rahat bir şekilde kullanıyor. Yani ondan çekinmiyor. Bir cadı olduğunun, bir mutant olduğunun ortaya çıkmasından çekinmiyor gibi davranıyor. Bunun üzerine Agnes bebeklerin üstüne bir lavanta yağı döküyor. Büyü mü yapıyor yoksa orada bir mizah mı yapmaya çalışmışlar, onu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ve Agnes'in bu tavırlarından dolayı Vision şüpheleniyor. Acaba neler oluyor, bunlar arasında neden böyle konuştular, o onu niye dürttü, baştan alayım mı derken ne demek istediğini düşünüyor. Ve bu sekansın sonunda Billy ve Tommy beş yaş büyüyor. Bu dizide şey olmayacak gibi, bildiğiniz gibi Billy ve Tommy çizgi romanda birisi annesinin güçlerine benzerken diğerinin güçleri ise annesinin kardeşi olan Quicksilver gibi hızlı koşabilmek. Ama bu seride sanırım İkisi de gerçekliği bükebilen, yönlendirebilen, annesine benzer güçleri taşıyan karakterler veya ikisinin de büyümesini sağlayan sadece bir tane kardeş. Bu sorunun cevabı bu bölüm verilmedi ama ilerleyen bölümlerde ben verileceğini düşünüyorum. Hex'in dışında ise, yani kubbenin dışında ise Monica'yı uyanmış bir şekilde görüyoruz. Monica'nın röntgen sonuçları geldiğinde ise bir ışık hüzmesi görüyoruz. Bu ışık hüzmesinin nedeni ise Wanda'nın gerçekliğinden, yani Hex'in dışına çıkarken aldığı enerjiyle ona güçlerini vermiş olması, yani çizgi romandaki haline kavuşup foton haline gelmiş olması olabilir gibi bana geldi. Bu arada Marvel Sinematik Evreni'nde Hex kelimesini ilk kullanan kişi Darcy oldu. Ee, çizgi romanlarda falan da Hex'i büyü anlamında kullanıyor. Hexlendin bilmem ne falan filan diye. Burada ise ilk olarak Darcy kullandı. Bölümde benim anlayamadığım bir kısım vardı. O gerçeklikten mesela, o gerçeklikte Wanda benim siyah tişört giymemi istedi diyelim. Üstüme bir siyah tişört giydiriyor. Ama ben o Hex'in dışına çıktığımda o siyah tişört kalıyor. Buradan ne anlıyoruz? Eğer Wanda'nın çocukları Hex'in dışına çıkarsa o çocuklar gerçekten var olmuş olacak. Benim anlamadığım kısma gelecek olursak, bildiğimiz gibi Monica yetmişler kostümündeydi Hex'in içerisinde. Dışarıya çıktığında ise yine üstünde aynı kıyafetler vardı. Bu kıyafetleri incelemek için laboratuvara koyduğunu gördük beşinci bölümde ve Monica silahı çıkarttı. Bu kıyafetleri iki üç el ateş etti. Ama kıyafetlerde herhangi bir yok olma, parçalanma olmadı ve kurşunlar yere düştü. Bunun ben sebebini anlayamadım, açıklamadılar. Bunu anlayan varsa veya bununla ilgili bir teorisi, yorumu olan varsa aşağıya yorum olarak atabilir. Ve bu bölümde çok önemli bir sahne gördük. Ee, Wanda Iron Man'in cenazesinden hemen sonra hükümetin elinden Vision'ın cesedini aldığına dair bir güvenlik kamerası görüntüleri izledik. Bu güvenlik kamerası görüntülerini bu bölüm izledik ama fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla o sahnenin asıl versiyonunu da izleyeceğiz. Aslında bu sahneyi Endgame'in After Credit sahnesine koymayı planlıyorlarmış ama Iron Man'in ölümünü gölgede bırakacağı ve o duygusallığı bozacağı için onun yerine o çekiç sesini koymaya karar kılmışlar ve bu sahneyi kullanmamışlar. Ve bu bölümde biz fanların her zaman yorumunu yaptığı bir Endgame göndermesi vardı. Bir tane karakter Scarlet Witch'in ne kadar güçlü olduğunu anlatabilmek için onun Endgame filminde az daha Thanos'u tek başına öldüreceği sahneden bahsediyor ve hava uçaklarının bunu engellediğini söylüyor. Diğer karakter ise yani Jimmy Woo ise Captain Marvel'ın da çok yaklaştığını ama güç taşı sayesinde Thanos'un onu alt ettiğini, Captain Marvel'ın bence daha güçlü olduğunu söylemek istiyor. Monica ise Captain Marvel'ın konusu açıldığında biraz suratı düşüyor ve sitemli oluyor. Bunun nedeni ise ya Carol'ın uzaya gidip hiç dönmemesi olabilir ya da çok sürpriz bir konuyla Captain Marvel ikide açıklayabilirler diye düşünüyorum. Bu arada bu bölüm seksenler teması üzerine kurulmuştu. Full House göndermeleri vardı. Full House göndermeleri ne derseniz Mary Kate ve Ashley Olsen kardeşlerin oynadığı ilk diziydi. Bunlar da kim derseniz Scarlet Witch'i canlandıran oyuncunun kız kardeşleri. Ve bu bölüm ile birlikte Wanda ve Quicksilver'ın annesi ve babasının ismini ilk defa duyuyoruz ama isimleri çizgi romana göre farklı. Irina ve Oleg Maximoff olduğunu duyuyoruz. Geçen bölüm hariç her bölümde kısa kısa reklamlar gördük. Bu reklamdaki kişiler bence Wanda ve Quicksilver'ın anne ve babası. Bunu da ilerleyen birkaç bölüm içerisinde bize açıklayacağını düşünüyorum. Bu bölüm ile birlikte Lagos reklamını gördük. Lagos ne derseniz Civil War'a bir göndermeydi. Civil War filminin başında Kaptan Amerika'yı kurtarmak için Wanda, kötü karakterin ismini şu an hatırlayamıyorum. O kendini patlatıyor intihar bombacısı olarak. Wanda onun patlamasını engelliyor. Daha az insan ölsün diye onu yukarıya yolluyor. Ama yukarıya yolladığında bir binaya giriyor, o bomba patlıyor ve binadaki birçok insan ölüyor. Ve bunun üzerine zaten Sokovia Anlaşması gibi şeyler ortaya çıkmıştı. Lagos reklamı ise buna bir gönderme. Çünkü Wanda'nın o yaptığı şey kazayla olmuş bir şeydi.
Lagos ise bir kağıt havlu reklamı. Kazayla bir şey döktüğünüzde veya pislettiğinizde onu kağıt havluyla temizleyebilirsiniz, süpürebilirsinizin mesajını veriyordu. Ve bu bölüm ile birlikte Wanda'nın bir süper kahraman ismi olup olmadığı tartışıldı. Mesela Spider-Man, Ant-Man hepsinin bir ismi var. Ve şu an biz Marvel Sinematik Evreni'nin iki bin on üçten beri Wanda'ya Wanda diyoruz. Ama bu dizinin sonunda Wanda'nın yaptıklarından dolayı ona Scarlet Witch lakabı takılacağını düşünüyorum. Ve Doctor Strange'in yeni filminde öyle anılacağını düşünüyorum. Şimdi ise Hex'teki olaylara dönmek istiyorum. Vision'ın Agnes'in o tavrından dolayı şüphelendiğini söylemiştim size. Ve dışarıdaki SWORD ekibi Vision işteyken, yani Wanda'dan uzaktayken ona bilgisayardan bir mesaj yolluyor. O sahne gerçekten çok gerilim dolu bir sahneydi. Çünkü iş yerindeki herkes o mesajı anında okuyordu. Ve e, onu açıklamamışlar tam ama zaten fragmanlardan biliyorduk. Vision birisinin böyle kafasına dokunduğunda onun zihnini açtığını, yani o Wanda'nın yarattığı gerçeklikten kopardığını gördük. Ve bu insanların acı çektiğini, artık yani bıktığını Wanda'nın isteklerini yapmaktan o vaziyette gördük. Vision ise geri tekrar dokunarak o kişiyi Wanda'nın gerçekliğine, algısına dahil etti. Ve bence bu bölümde en önemli sahne, bence yani çok önemli bir sahneydi bence. Ee, çocuklar bir köpek alıyor. Bu köpek de Vision çizgi romanına gönderme. Oradaki ismi de çünkü Sporky. Bu köpeğin cesedini kim buluyor? Agnes buluyor. Ve Agnes bu cesedi Wanda ve çocukları birlikteyken cesedi getiriyor. Diyor ki Wanda'ya, bunu diriltebilir misin diyor. Yani o sahnede Wanda'nın güçlerini test etmek istiyor. Birini diriltebilir mi? Ve Wanda bunu yapamayacağını söylüyor. Ve bu bölümle birlikte biz iyice şeyi anladık. Ee, Wanda tamam delirmiş durumda. Wanda'yı bu duruma sürükleyen birisi var, birileri var. Şu an tam olarak belli değil. Biz bu sahneyle e, Wanda'nın ölü birini diriltemediğini gördük. Vision zaten robot, insan değil. Onu bir kenara koyuyoruz. Çünkü ben dizinin başından beri diyorum ki böyle bir evren yaratmış. Pietro neden yok? Pietro neden yok diyorum. Bu köpek sahnesi ile Pietro'nun neden olmadığını biz anlıyoruz. Şimdi ise bir diğer önemli sahneye geçiyorum. Bu sahnede ise dışarıdaki ekip, SWORD ekibi şeyi çözüyor. Wanda'nın hex'ine giren bir şey o döneme adapte oluyor. Mesela ben cep telefonumu o döneme sokarsam o dönemki büyük telefonlara dönecek ve diyorlar ki o zaman biz diyorlar seksenler temasına uygun, seksenlerde çıkartılmış bir Stark drone'unu füzesini içeriye sokalım ve gözlemleyelim, değişmesin diyorlar. Ve onu sokuyorlar ve bu teorileri doğru çıkıyor, değişmiyor, onaylanıyor. Tam Wanda ve çocukların gördükleri an baştaki adam neydi adı? Hayward.
Hayward. O adamın ise kesinlikle ben ileride Skrull veya Hydra çıkacağını düşünüyorum. Şu an çünkü gerçekten olayı iyice kızıştırmak hariç hiçbir katkısı olmadı. Füzeyi atıyor ve o füzeyi Wanda ve çocukların üzerine fırlatıyor ve Hex'in içiyle Hex'in dışının kesişim sahnesini görüyoruz. Wanda'yı Endgame'deki kostümüyle elinde füzeyle birlikte dışarı çıktığını ve S W O R D ajanlarının önüne o füzeyi attığını ve benimle uğraşırsanız kötü olacak. Bu size ilk ve son uyarım, benim mutluluğuma mani olmayın tarzı şeyler söylüyor ve tehdit edip ve Magneto'nun ilk X-Men filmine bir gönderme olan bir sahne var. Wanda ortamdaki bütün askerlerin zihnini kontrol ederek baştaki Hayward'ı vurmalarını gösteriyor ama vurdurmuyor. İçeri giriyor. Magneto'da ilk X-Men filminde ona benzer bir sahnesi vardı. Zaten bunu herkes biliyordur. Bir bilgi daha vermek istiyorum. Ee, Wanda ve Pietro çizgi romanlarda Magneto'nun çocuğu. Ve dizinin son sahnesine, son sekansına geçmek istiyorum. Bu Marvel evrenini çok etkileyecek bir olay bence. Bir Vision ve Wanda yüzleşmesini izliyoruz. Vision diyor ki ben hiçbir şey hatırlamıyorum Wanda, sen beni nasıl bir olayın içine soktun? Bu kadar insanı niye hapsediyorsun gibi sorular soruyor. Tam Wanda'yı yani ikna edecekken, yumuşatmışken zaten Wanda da olayların tam olarak farkında olmadığını bu sahneyle birlikte anlıyoruz. Tam Wanda böyle olaydan belki cayabilme ihtimali doğmuşken kapı çalıyor ve kim geliyor? Pietro yani Quicksilver geliyor. Quicksilver'ı ise Age of Ultron'da canlandıran oyuncu oynamıyor. American Horror Story gibi birçok diziden bildiğimiz ve X-Men serisinde Quicksilver'ı canlandıran Evan Peters olarak geliyor. Ve Wanda onu görünce şok geçiriyor. Başta Pietro olduğunu anlayamıyor çünkü kendi kardeşi değil. Ve o an S W O R D ekibinde böyle alarmların çaldığını duyuyoruz. Yani bir sıkıntılı bir durum olduğunu ve Darcy bilgisayara koşuyor, bir bakıyor ve Marvel evrene bence bugüne kadar en çok damga vurabilecek on sözden birini söylüyor. She recast Pietro diyor. Bu ya gerçekten efsane bir sahneydi. Ee, recast ne derseniz recast e, mesela Muhteşem Yüzyıl'da Meryem Uzerli çıkmıştı. Onun yerine Vahide Gördüm Hürrem oynamıştı. Recast bu. Oyuncu değişikliği gibi bir şey. Yani diyor ki Wanda oyuncu değişikliği mi yaptı? Pietro'yu değiştirdi mi? Başka birisine mi koydu onun yerine diyor. Ya arkadaşlar diğer bölüm çıktığında bunun üzerine daha çok konuşmak istiyorum. Ve artık multiverse olayına tam anlamıyla girmiş oluyoruz. X-Men evrenindeki popüler karakterleri bu şekilde e, seriye dahil edebilirler. Ben şeyi çok merak ediyorum. Onunla ilgili bir teorim yok şu anda. X-Men ekibi bu seriye tam anlamıyla full kadro olarak nasıl dahil olacağını çok merak ediyorum. Diğer bölümde Pietro'yu bol bol izleyeceğimizi düşünüyorum. Ve en çok istediğim diğer bölümde Pietro'nun zihninin Vision tarafından açılmasına ve ben neredeyim, ne oluyor, Diğerleri nerede kafa karışıklığını yaşamasını ve bol bol X-Men göndermesi izlemek istiyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beni sevdiyseniz kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Sizin teorileriniz varsa aşağı yorum olarak atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.